Böyle elim kolum bağlı oturmayacağım herhalde. İnsan olmanın bir yolunu mutlaka bulmalıyım. Ah! Ah! Kulina yardım etmeseydi Nana çoktan bez bebek olarak geri dönmüştü ama. Ah. Oyuncaklar Ülkesi'nin kara listesi. Vay vay vay. Periler Konseyi bir de kara liste hazırlamış ha. Kimler varmış acaba burada? Umarım ben yokumdur. Bu da kim? Ne tuhaf biri. Gonzo. Dünyadaki şiddet içerikli bilgisayar oyunlarının kötü karakteri. Heh. Vay be. Ne etkileyici biri. Eminim çok heyecanlı bir hayatı vardır. Heh.
Enerji gerek bana, enerji. Enerji gerek bana. Enerji.
Sakin ol dostum. Hoş geldin. Ben Şoker.
Ben Komutan Gonzo. Emrediyorum, enerji bul bana. Enerjiye ihtiyacım var.
Telefon şarjı olur mu?
Saçmalama budala. Enerji, büyük enerji gerek bana.
Anladım dostum. Anladım Komutan Gonzo. Gel benimle, sana enerji bulacağım. Yanlış anlamadıysam sen de benim gibi güce tapan birisin. Güzel. <laughs> Çok güzel. <laughs>
Görev için hazırım. Görev için hazırım.
Görev mi? Ondan kolay ne var? Mesela ben burayı ele geçirirken bana yardım etmeye ne dersin?
Görev için hazırım.
<laughs> Güzel. <laughs>
<laughs>
Ne saçma bir oyun. Ne sıkıcı bir yer burası.
Dünyaya gidelim o zaman.
Ama burası yakında çok eğlenceli olacak.
Nasıl? Ha.
Bekle.
Ha.
Bekle ve gör.
Vay be, Komutan Gonzo'ya bak. Çok karizmatik. Tam bir savaşçı.
Sen bir de savaşırken gör onu. Bak şu tuşa ateş edeceksin.
Ateş!
Ay ay ay.
Evet sevgili dostum. Eğlence başladı bile.
Sen bunu eğlence mi diyorsun? Ay ay ay.
Ha. Merhaba, merhaba, merhaba.
Ay. Ay.
Merhaba.
Kulina, Kulina, Kulina uyan çabuk uyan.
Kulina, Kulina. Kulina başımız fena halde dertte.
Ay durun bir dakika, gözümü açayım.
Bahçede biri var Kulina.
Kulina hiç böyle birisini görmemiştim.
Durun bir dakika, aa, hiçbir şey anlamadım. Piero anlat bakayım neler oluyor?
Biz bahçede körebe oynuyorduk. O sırada hemen yanımıza bir şey düştü.
Hı hı.
Çok büyük bir patlama oldu. Sonra birden elinde garip bir silahla robot gibi, asker gibi biri belirdi.
Silah mı?
Doğru söylüyor.
Ama bu imkansız çocuklar. Oyuncaklar ülkesine gerçek bir silah asla giremez ki. Sizler oyuncaksınız, o yüzden silahlarınız da oyuncak. Yani böyle bir şey asla mümkün değil.
Ama bunun gerçek bir silahı vardı.
Durun bakalım. Şimdi neler olduğunu anlarız. Bir dakika. Hadi gidelim, hadi.
Ay ay ay. Söylesene şuna dursun. Hani senin dostundu? Lütfen. Durdur şunu.
Öyle de. Hey, Sayın Komutan Gonzo. Enerji toplaman için sana yardım etmiştim. Unutmasana. Ben senin dostunum ama.
Ay, oh, ay.
Benim hedeflerim ve düşmanlarım vardır. Benim dostum yoktur.
Ne diyor bu ya?
Ama Gonzo. Yani Sayın Komutan.
Bul, nişan al, yok et. Bul, nişan al, yok et.
Hey, dikkat etsene sen. Ne yaptığını sanıyorsun?
Bul, nişan al, yok et. Bul, nişan al, yok et.
Hey dur bakalım, sen kimsin?
Ben Komutan Gonzo, sen kimsin?
Ben Başperi Kulina. Şu anda oyuncaklar ülkesinin sınırları içerisindesin ve buraya silahla girmek yasaktır.
Evet.
Ben izin almam, yok ederim. Bul, nişan al, yok et.
Al bakalım.
Aa, Gonzo musun, Hanzo musun?
Al işte.
Sen çok oldun ama.
Evet çok oldun.
Sizin programlarınız çok eski olmalı. Bunlar Komutan Gonzo'ya bir şey yapamaz.
Nasıl olur?
İşte şimdi başımız fena halde dertte.
Olamaz.
<laughs>
Ay. Ne yapacağız?
Tüm oyuncaklara sığınaklara girmeleri gerektiğini söyledin değil mi?
Evet Kulina.
Hepsinin güvende olduğundan emin misin?
Evet Yüce Kulina. Tüm kurşun askerler de görev başında. Ama biliyorsunuz ki bizim tüfeklerimiz tahtadan yapıldığı için ateş edemiyoruz.
Ah evet ama burası barış dolu bir ülke. Burada silah hiç ihtiyacımız olmadı ki.
Çok korkuyorum. Öyle güçlü ki. Evet. Onu nasıl etkisiz hale getireceğiz?
Bilmiyorum.
Olamaz.
Sihir falan da işe yaramadı. Baksanıza, robot gibi bir şey. Ah, özel olarak programlanmış.
Başımız fena halde dertte.
Ama asıl anlamadığım buraya nasıl geldi?
Kulina. Neyse, boş ver.
Hadi söyle Şoker. Oyuncaklar ülkesi büyük tehlikede.
Şoker, yoksa sen onun nasıl geldiğini biliyor musun?
Ben...
Hadi.
Şoker, hemen bana bildiklerini anlat. Yoksa sana öyle bir sihir yaparım ki ömrünün sonuna kadar hipopotam olarak yaşarsın.
O da ne? İyi bir şey mi?
Şoker, emin ol bilmek bile istemezsin.
Tamam. Kütüphanede çalışıyordum.
Ne? Kütüphane mi? Sana kaç kere oraya girmeyeceksin demedim mi?
Oo, daha anlatmadan kızmaya başladım bile.
Çabuk anlat. Yoksa kendime hakim olamayabilirim.
Tamam.
Hadi Şoker hadi.
Neyse. İşte bir kitap buldum. Sayfalarını karıştırırken bu Gonzo'nun olduğu sayfaya dokundum. O da birdenbire karşımda beliriverdi.
O kitap oyuncaklar ülkesinin baş düşmanlarıyla dolu. Ve o kitabı ancak Periler Konseyi ve ben dokunabilirim. Bunu bilmiyor musun sen? Yumurta kafalı Şoker.
Var ya seni, seni var ya seni.
Tamam.
Kulina, çoluk çocuğun önünde ayıp oluyor ama.
Şu beladan kurtulalım. Ben sana ayıbı o zaman göstereceğim. Çabuk şimdi kütüphaneye git. Şu Gonzo mudur, Monzo mudur nedir? Onun hakkında bilgi topla bana. Çabuk diyorum sana.
Bul, nişan al, yok et. Bul, nişan al, yok et. Bul, nişan al, yok et.
Kulina! Kulina! Çok tuhaf. Neden ses vermiyorsun? Yoksa yine süslenmeye mi daldın?
Ülkenizi işgal etmeye geldim. İkinci bir emre kadar kimse çıkmayacak. Haberleşmek yasak. Bul, nişan al, yok et. Bul, nişan al, yok et.
Ne yapacağız şimdi?
Bul, nişan al, yok et. Devam edin. Eğlendirin beni.
Son derece sıkıcı bir yer burası. Hey sen gel bakalım bir şeyler yap.
Sana diyor.
Hayır, sana diyor. Kalk.
Ne yapayım?
Eğlendir beni. Hadi çabuk ol. Ne bekliyorsun? Hadi çabuk ol. Kızmaya başlayacağım. Beceriksiz. Bir daha hadi.
Yandık. Ay, ay, ay.
Ah!
Çabuk ol. Çok sıkıcı. Sadece savaşmak eğlenceli. Siz hepiniz beni sıkıyorsunuz.
Güzel. Madem sıkılıyorsun, o zaman oyuncaklar ülkesini terk edebilirsin. Hadi.
Ben 3. versiyon kara savaşçısı Gonzo.
İyi canım, anladık.
Burayı ele geçirdim. Periler konseyini etkisiz hale getirdim ve hiçbir yere gitmiyorum. Ben Komutan Gonzo. Sizler benim esirimsiniz.
Bir şey oluyor.
Sen bir bilgisayar oyunusun değil mi?
Aa, evet.
Ne?
Ne olmuş?
Allah Allah.
<laughs> Çocuklar dünyada benim oyunumu oynadıkça güçleniyorum, güçleniyorum, güçleniyorum.
Ya ne yapacağız?
Kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim.
Oyuncaklar. <laughs> Dünyada sizlerle oynayan çocuk kaldı mı? Bilgisayar oyunları dururken sizi ne yapsın?
Ay.
Ne yapsın?
Enerjisi mi bitti bunun?
Ne yapacağız Kulina?
Ne yapacağız Kulina'ymış. Bunu başımıza sarmadan önce düşünecektin. Aptal Şoker.
Belki de artık böyle etkisiz kalır. Ha?
Hiç sanmam.
Ay.
İlk karşıma çıktığında da enerjisi azdı. Heh. Ama sonra birden toparlandı. Dünyadaki çocuklar onun olduğu bilgisayar oyununu oynadıkça güçleniyor.
Yapılacak tek bir şey var. Dünyaya gidip bu oyunu ortadan kaldırmak.
İyi o zaman. Seni tutmayalım.
Saçmalama Şoker. Ben burayı bırakamam.
Ay.
Bu işi başımıza sen sardın, sen temizleyeceksin. Hemen dünyaya inip bir yolunu bulup bizi kurtar. Hadi güle güle.
Peki. Ha. Ama bu işi başarırsam oyuncak madalyası isterim ona göre.
Ay delireceğim şimdi. Çabuk ol. Şimdi enerjisi yerine gelecek.
Peki peki. Hadi Allah'a ısmarladık. Ha, görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle.
Bay bay. Hoşça kal.
Görüşürüz Şoker.
Hadi.
Dikkat et.
Umarım Şoker bunun bir çözümünü bulur.
Ay, umarım.
Hiç sanmıyorum.
Arkadaşım hakkında doğru dürüst konuş.
Başımıza bu belayı o sardı ama. Her şeye burnunu sokmasaydı böyle olmazdı.
Tartışmayı bırakın. Şu yaratık yeniden canlanmadan bir şeyler yapmamız gerek.
Hadi.
Evet evet.
Baksanıza hiç kımıldamıyor. Belki de bozulmuştur.
Bul, nişan al. Yok et. Nişan al. Yok et.
Ödümü kopardın Şoker. Neredesin? Bütün gece seni bekledik. Bir şey bulabildin mi?
Millet nerede?
Bir kısmı kütüphanede, diğerleri de sığınağa saklandılar. Dün gece kütüphanedeki bütün kitapları okudum. Ama hiçbir kurtuluş yolu bulamadım. Son ümidim elimdeki bu kitap Şoker.
Peki ya Gonzo, o nerede?
Bilmiyorum. Aniden ortaya çıkıyor, sonra kayboluyor. Ondan nasıl kurtulacağız? Bir yolunu bulabildin mi?
Senin tahminlerin doğru Kulina. O bir sanal karakter. Hem de çok acımasız biri. CD satıcılarını dolaştım. Ancak onun içinde bulunduğu oyun yıllar önce kaldırılmış. Hiçbir yerde yok. Ama hala bir yerlerde birileri oynuyor olmalı. Eğer oyunu bulabilirsek onu yok edebiliriz.
Peki Nana'dan yardım istedin mi?
Nana mı? O ne anlar canım bilgisayar oyunundan falan.
Şoker, hemen Nana'ya git ve ona olanları anlat, tamam mı? Sana emrediyorum. Ne demişler? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Belki bize yardım edebilir.
Hiç sanmıyorum ama gideyim bari.
Çabuk bir yolunu bulup bizi kurtarın. Yoksa oyuncaklar ülkesi diye bir yer kalmayacak. Şoker.
Gerçi yarıdan çoğunu sevmem ama gene de burası benim ülkem. Kimseye çiğnetmem.
Aferin. Aferin. Of.
Bu bilgisayarda garip bir şey var sanki. Daha doğrusu Emre'nin sabaha kadar oynadığı Komutan Gonzo oyununda.
Ben anlamam. Ama derslerinden geri kalacakları kesin.
Şoker, ne işin var burada?
Ah, dur ben hemen tavamı kapıp geliyorum.
Dur beni Necem. Şimdi seninle uğraşamam.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Ne oldu Şoker?
Nana, oyuncaklar ülkesi işgal altında.
Ne?
İnanma kızım bu oyunbazın dediklerine.
Beni Kulina gönderdi.
Ondan hiç haber alamıyorum. Defalarca seslendim. Sihirli ekranını açmıyor mu artık?
Ne sihirli ekranı? Sihirli ekran mı kaldı artık? Oyuncaklar ülkesi çok zor durumda. Korkunç bir saldırıya uğradık.
Bak Şoker, eğer yine bir şeyler çeviriyorsan...
Bu konuda yalan söylemem Nana. Gerçekten durumumuz korkunç.
Ne oldu anlatsana.
Gerçi sen de buna bir çözüm bulamazsın ama Kulina anlatmamı istedi.
Şoker hadi ama meraktan çatlayacağım.
Bul, nişan al, yok et. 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 Bul, nişan al, bul, nişan al, yok et. Bul, yok et. Bul, nişan al,
Şoker! Şoker!
nişan al, yok et. Bul, nişan al,
Çok kötü durumdayız Şoker. Oyuncaklar ülkesini kaybetmek üzereyiz.
yok et. Bul, nişan al,
Üzülme Kulina. Nana, Komutan Gonzo'nun oyununu biliyor. Emre'de CD'si varmış. Bize yardım edecek.
Umarım çok geç olmaz Şoker. Şu hale baksana.